Efendim, benden söylemesi bu fıkrayı mutlaka izleyin.
Günaydın doktor. Beni hatırladınız mı? Romatizmalarım için gelmiştim size.
Yo, ne zaman?
Ya 2 sene önce de.
Ha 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 ha. Hatırladım sizi. Nasıl oldunuz? Geçti mi rahatsızlığınız?
Sayenizde doktor, Allah'a şükür romatizmalarımın hepsi geçti.
İyi iyi, güzel güzel.
Yalnız o zaman bana rutubetli yerlerden uzak dur demiştiniz. Onu hatırladınız mı?
Tabii canım, hatırladım.
Bravo doktor. Hafızanıza hayranım. Yalnız bir şey daha sormak istiyorum size. Bir banyo yapabilir miyim?
Nasıl?
Bayburt'un bir Efendim, can çıkar huy çıkmaz diye bir deyim vardır. Bakalım Karadenizli hemşerimin, sigara alışkanlığı olmayan hemşerimin son arzusu nedir? İzleyelim görelim. <laughs>
Selamun aleyküm avukat bey.
Aleykümselam Temel Bey, buyurun oturun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sana bir vesiyet yazdırmaya geldim.
Hayırdır, umarım önemli bir durum değildir.
Yok yok. Öylesine ki yok.
Tamam, yazalım hemen sana vesiyet.
Beni biliyorsun. Mal varlığım yoktu. Onun için kimseye bir şey bırakamayayım. Senden tek bir isteğim vardı.
Ne demek, başımızın üstüne Temel emice.
Sigarayı hiç sevmem.
<laughs> Bilmez olur muyum? Babamla sen Yeşilaycısınız da.
Onun için ben öldüğüm zaman mezarlığın sigara içilmeyen bölümüne gömülmemi vesiyet etmeye geldim.
Nasıl?
Oh, seni çok seviyem Gülo.
Ben de seni çok seviyem Feyzom.
Senin için dağları bile delerim.
Esah mı değilsen Feyzom?
He, esah derim.
Feyzom, babam beni yaşlı biriyle evlendirmek istiyor.
Ne? Senin ağzın ne söylüyor Gülo?
Doğru söylerim. Adam çok zenginmiş. Ama ben seni seviyem.
Merak etme sen. Ben varken sana hiç kimse bir şey yapamaz. Sana yan bakanın bile gözlerini oyarım ha.
Yavrum, sen ne güzel bir şeysin.
Feyzo, adam bana laf atıyor.
Laf mı atıyor? Yok canım, sen yanlış anlamışsındır. Baksana ne kadar beyefendi birine benziyor.
Ula beyefendi senin babandır ha.
Rica ederim beyefendi.
Hadi lan.
Bir şeyler yapsana Feyzo. Hani bana bakanın gözlerini oyardın?
Bana bak kurban.
Ula baktım ne olacak?
Ya sen şaka mı yapıyorsun yoksa ciddi misin?
Ben gayet ciddiyim. Hayırdır?
İyi o zaman. Ben hiç şakalaşmaktan hoşlaşmam da. Hadi gidelim Gülo.
Ve?
Efendim bizden söylemesi. Yolda gördüğünüz bir kişiyi gerçekten tanıdığınıza eminseniz şaka yapabilirsiniz. Bizden söylemesi. <laughs> İzleyelim.
Ulan Niyazi, bugün mahkemeye çıkmışsın. Kahvede konuşuyordular. Hayırdır?
Ya bu sabah bir kadını zorla öpmekten yargılandım ya.
Yok ya. Sonra ne oldu?
Sonrası açıp öptüğüm kadını görünce bir de bana aşırı sarhoşluktan ceza kesti. İyi mi?
Madem ki kadın o kadar çirkin idi, niye öptün onu?
Ne bileyim kardeşim ya. Uzaktan bir baktım ha zannettim onu bizim Kaşıköy'ün muhtarı Cevat Emici. Ne bileyim kadın olduğunu ya.
Nasıl?